Maddî musibetleri büyük gördükçe büyür, küçük gördükçe küçülür nokta. Meseleye buradan başlıyoruz. Yani maddî musibetler büyüdükçe bizim onlara karşı bakış açımız, onları ne kadar gözümüzde büyütüyorsak büyüyor, küçük görüyorsam da küçülüyor. Ana fikir bu, bunun üstüne kuruluyor. Mesela gecelerde insanın gözüne bir hayal ilişir. Ona ehemmiyet verdikçe şişer, ehemmiyet vermezse kaybolur. Yani onu benim nasıl algıladığımla alakalı bir mesele bu. Hücum eden arılara, bu örnek çok dikkat çekici. Hücum eden arılara iliştikçe fazla tehacüm göstermeleri, lâkayd kaldıkça dağılmaları gibi maddî musibet de büyük nazarıyla, ehemmiyetle baktıkça büyür. Arılardan bir örnek verdi üstad hayatın içinde. Onlarla cebelleşirsen diyor da onlar sana hücum etmeye başlıyorlar. Onlara karşı lakayt kalırsan gidiyorlar. Musibetlere diyor böyle bak. Büyük nazarıyla ehemmiyetli baktıkça büyüyorlar. Ana fikir bu. Onu küçük görmeye çalış. Aklında büyütme. O olduğu kadarıyla var. Bu cümle önemli. Olduğu kadarıyla var. Ama sen belki küçük bir şeyi aklında büyüte büyüte dağlar vari hale getiriyorsun. Başka bir sıkıntıdan daha bahsediyor. Yani bu büyütmeyi neyin tetiklediğinden bahsediyor şimdi burada. Merak vasıtasıyla o musibet cesetten geçerek kalpte kökleşir. Merak girdi işin içerisinde. Yani merak duygusu musibeti arttırıyor. Ne olacak şimdi? Nasıl olacak? Nasıl bitecek? Halim ne olacak? Vesaire vesaire. Diyor ki eğer o da kalbe geçerse kökleşiyor. Bir manevi musibeti dahi netice verir. Ona istinat eder, devam eder. Maddî musibetin peşine o kalpte eğer kökleşirse merak duygusuyla manevi bir musibet daha çıkıyor, oldu musibetin iki. Bunu sen kendi kendine yapmış oldun. Şimdi tedaviyle ilgili bir kısım var. Diyor ki ne vakit o merakı kazaya rıza ve tevekkül vasıtasıyla izale etse, bir ağacın kökü kesilmesi gibi maddî musibet hafifleşe hafifleşe kökü kesilmiş ağaç gibi kurur gider. Bu hakikati ifade için bir vakit böyle demiştim. Bırak ey biçare feryadı beladan kıl tevekkül. Zira feryat bela ender, hata ender beladır bil. Allah'a tevekkül etmek musibeti hafifleştiriyor. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahil Fatiha.